Geçenlerde bir düğün vardı mahallemde. Ses bir. Gitmek istemedim. Ama dostlar zorlayınca gittim işte. Bir de ne göreyim. Evlenen benim yarimmiş be. Görünmemek istedim ona. Bir dostumla bir not yazdım. Bir de poşet. İçinde gözyaşlarım vardı. Recep'ten gelene, deliye, deliye. Durun dostlar, durun, durun. Yarim bugün düğünü var. Kaz mezarcı derin derin, davulun sesi gelmesin. İnce telli bir sazım var, yeminle çalmayan, senin saçların gibiydi, hiç el değmemişti yar. Aldım elime bugün sazı, çaldım işte bir parça. Kapat görmesin saçını, ört başına bir yazma. Sazın neden çalmıyordu sorma şimdi sen bana. Senin saçların gibiydi, hiç el değmemişti yar. Helal oldun ellerin, haram kıldılar bana. Saklıyordum görmesinler düğünde çalmaya.